Hocam doktorum gerçekten iyi bir doktordu. Kendisi güven verdi. Gerçekten bir güven verdi. Hani her insanın bir elektriği vardır, enerjisi vardır vesaire. Girdim odasına, böyle gülümsüyordu, böyle duruyordu. Güven verdi, güvendim ya doktora gerçekten. Hani bir önceki doktora gittiğimde tedavi olmam gerektir, gerektiren bir şey olmadığını söylemiştim. Tedavi ihtiyacım yok diye çıkmıştım. Burada e, doktoruma güvendim. Neyin var Onur dedi. Ben ellerim titriyor diyebildim. Başka bir şey diyemedim. Elimi uzattım. Ellerim titriyor diyebildim. Ellerim titriyordu yani. O da bana bir ilaç yazdı. Sana dedi dil altı bir ilaç yazacağım. Bunu dedi gece saat on gibi dilinin altına koyacaksın. İlaç dilinin altında eriyecek. Onu yutacaksın. Ondan sonra dedi zaten o seni uyutur, uyuyacaksın. Bu ilaç seni iyileştirecek. Tamam mı Onur dedi. Tamam hocam dedi. İlaç tedavisine o şekilde başladık. İlk dil altıydı ilacım. Ellerim titriyordu. Bir de hocam birkaç sene boyunca şu boynumun arkasından benim bir elektrik akımı gibi bir şey geçti. Dız dız diye bir şey geçiyordu hocam. Bir elektrik akımı gibi bir şey. Yani böyle ben orayı böyle elli parmaklarımla ovalıyordum, masaj yapıyordum. Boynumu çeviriyordum, ne oluyor acaba diye vesaire. Daha sonra dil altı ilacım değişti. O dil altı ilacım hocam çok uyku hali veriyor. Veriyordu. Çok bir de inanılmaz bir iştah artışı yapıyor. Gittim hocam dedim ben yaşamıyorum. Ben dedim yiyip, yemek yiyip, su içip, ayran içip uyuyorum. Kalkıyorum, yemek yiyorum, tekrar yatıyorum. Kafamı kaldıramıyorum hocam uykudan. Bayağı bir yedi sekiz sene böyle geçti. Yeni ilaç da hocam şükürler olsun eski ilaçtan daha iyi geldi bana. Ee, tabii ki başka faktörler de var bu arada. İşte dediğim gibi Ankara'da iki tane derneğimiz var. Derneklere gitmeye başladım hocam. Derneklerle tanıştım. İnternetten buldum. Bir tanesi AŞDER, Ankara Şizofreni ile Yaşamayı Öğrenme ve Destekleme Derneği. Bir tanesi de Şizofreni Dernekleri Federasyonu ve Mavi At Kafemiz. İki derneğe de gittim. Hala da ara sıra giderim. Ziyaret ederim arkadaşları, bir selam veririm. Dernek yöneticilerimiz vardır. Onlarla konuşurum. İşte İstanbul'da ve İzmir'de de derneklerimiz var. Bu dernekler hocam gerçekten çok önemli.
İyi gelen, destekleyen şeylerden bir tanesi de senin durumunu yaşayan insanların ya da o ailelerin olduğu bu bahsettiğin dernekler.
Evet. Hı hı.
Ee, şizofreni yaşayan başka insanları gördüğünde, onlarla sohbet ettiğinde, yan yana geldiğinde neler oldu?
Hocam o nokta da önemli. Evet, tam da onu söyleyecektim ben. Ee, ben dünyada kendimi tek başımayım zannediyordum. Yani. Hani E, doktor raporunda şizofreniyi gördüm. Tamam, bunun bir rahatsızlık olduğunu anladım. Biliyorum işte artık yüzde bir görülen bir rahatsızlık. Çok işte var vesaire. Ama ben yine de kendimi tek hissediyordum. Yani bütün dünya mutlu mesut yaşıyor. Lay lay lom. Ben acı çekiyorum, ızdırap çekiyorum gibi bir hissiyatım vardı. Gittim orada gördüm ki tek başıma değilim, yalnız değilim. Bu durumda olan insanlar var. O aileler var, çocukların rahatsızlığı olan. O tabii hocam bir uyumlanmamı sağladı benim. Biraz daha kabullenişimi artırdı, uyumlanmamı sağladı.
Peki e, Onur, biraz dönüşümünü anlatır mısın? on yedi senenin her senesini aşama aşama belki anlatamazsın ama o doktora sadece ellerim titriyor diyebilen adamdan e, yıllar içerisindeki adam, e, değişen, dönüşen, e, o geçişi biraz bana söylesen.
Sadece elim titredi. Evet hocam. Yani fiziksel yansımalarını yaşıyordum ben şizofrenin. Tabii de bunu şizofrenin fiziksel yansımaları olduğunu daha sonradan anladık, farkına vardık. Gözlerimden yaşlar akıyordu hocam böyle. Ağlamıyorum ama ağlıyormuş gibi gözlerimden yaşlar akıyordu. Sırtım ağrıyordu. Kafamın arkasından elektrik geçiyordu hocam böyle. Bildiğiniz elektrik geçiyordu şu boynumdan sürekli böyle sorunlar yaşıyordum. Ama ben e, korktum, çok korktum. Ölesiye korktum yani. Çok kaygılandım, ölesiye kaygılandım, panik panikler yaşadım, işte ataklar geçirdim vesaire. Her halükarda kendimi hocam ben dışarıya attım, insanların arasına çıktım. Şekilsiz şemalsiz iki büklüm geziyordum mesela böyle. Ya gidiyordum bir kafeye mesela, oturuyordum hocam. Çay istiyordum. Ellerim titreye titreye çayı karıştırıyordum. Tutamıyordum tek elimle. Unutmuyorum hiç abimle pastaneye gittiğimizde mesela. Yani tek elimle tutamıyordum. İki elimle böyle titreye titreye işte içmeye çalışıyorum. Kafamda da titreme oluyordu hocam. Pes etmedim hocam. Yani dedim ki ben bu hastalığı, bu rahatsızlığı, bu durumu neyse atlatacağım, yeneceğim dedim. Ben bunun üstesinden geleceğim dedim. Kendimi böyle yani en ufak bir şeyden meditasyon yapmaya başladım hocam. Biraz meditasyon yapmaya başladım. Zihnimi işte dinginleştireyim, düşünceleri biraz kesebileyim diye. Her fırsatı kendi e, lehime kullanmaya çalıştım hocam. Her aktiviteyi kendimi iyileştirebilmek, geliştirebilmek, değiştirebilmek için her şeyi kendi lehime kullanmaya çalıştım.